Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Ben bugün poğaçalık hamur yoğuracağım arkadaşlar. Bugün poğaça yapacağım. Ee, bayağıdır yapmıyordum. Ta Hasbe teyzenizden belli. Bugün akşama çayla yemek yapmayacağım canlarım. Bugün poğaçayla çay içelim. Kahvaltı gibi. Şöyle bir bardak su bardağı süt arkadaşlar. Bir su bardağı su. Bir su bardağı da yağ. Yağımı da ilave edeyim canlarım. Şöyle. Birazcık daha şey yapayım. Ailemiz geniş olduğu için canlarım çok. Yarın kahvaltıda da şöyle bir buçuk su bardağı süt yaptım. Unumu da hazırladım. Şöyle ısıtmayı da alın. Bismillahirrahmanirrahim. İşte yumurtanın ahını yapalım canlarım. Ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Böyle sanki moralsizim, keyifsizim. Hiç iyi hissetmiyorum vallahi. Niye öyleyim bilmiyorum. Sanki böyle bir yanlış yaptım. Beyaz oraya atacaktım. Şöyle alayım arkadaşlar. Yine de. Bazen ben böyle olurum canlar. Siz de mi olursunuz bilmiyorum. Neyden oluyor? Vallahi. Bazen birdenbire böyle modum düşüyor. Keyifsiz oluyorum. Canım hiçbir şey istemiyor. Şu an vallahi aynıyım. Hı. Ben beri götürdüm geldim canlar. Doktora götürdüm. Doktor da iltihap var dedi. Bir hap verdi. Bir damlama yazdı. Damlama yazmadı. Fıs fıs yazdı. Bundan da olabilirmiş. Bunu hani bunu tıkandığı için e, nasıl diyeyim basış oluyormuş arkadaşlar. O yüzden işte yumurtamı da aldım canlarım. Buraya koydum. Şöyle bir tane de mayam var. Mayamı da ılıyan suyumun içine döküm ki car gelsin eşkisi.
Biraz geç kaldı ama olsun. Daha akşama çok nasıl olsa bir saate kadar da eşkisi gelir. Mayamın hepsini dökeyim arkadaşlar. Daha iyi böyle kabarsın diye. Şöyle de yapayım. Şu şekerim de var. Zaten beş yemek kaşığı şeker arkadaşlar. beş yemek kaşığı ancaydı. Onu da boşalttım. Birazcık da tuz. Şuradan da çömçemi alayım. Ya Allah bismillah. Dur. Önce ne unuttum ben? Şu şekerimi karıştırayım. Annem de içeride yazık namazını kılıyor. Yaşlıların Esra Erol var ya arkadaşlar. Esra Erol'u izliyor. Enes de yanına yatmış. Yine uyumuş Enes de. Şunu da şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle bir yapayım. Top top olmuş mayalar. Şöyle dağıtayım da. Evet arkadaşlar. Poğaçalığımı yoğurdum. Bu arada eşkisi de geldi. Şişti böyle kabardı. Şimdi tarife göre yapacağım canlarım. Ayşe'nin tarifine göre yapacağım. İnşallah. Nasıl olacak bakalım. Şu tezgahımı bir güzel sildim arkadaşlar. Şimdi
Selam arkadaşlarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir soracak olursanız biz de iyiyiz. Bugün annem bize ıı, poğaçamızı yapacak, hazırlamış past şeyimizi, hamurumuzu.
evet. Kamer'in haberi yoktu. Hamur yoğurduğumda. Hümeyra ablasının yanına gittiydi. Birazcık sert olmuş gibi geldi ama bana. Yok sert de değil ama öyle düşünüyorum. Kendi kendime. Şöyle yapayım.
Şundan yapsam olur mu Gamber?
Merdane.
Şu merdaneyle. Arkadaşlar şöyle tereyağım var. Ayşe yapıyordu. Çok güzel oluyordu. Kokusu çok lezzetli oluyordu. Ona telefon açtım. Da bu birazcık şişse iyi olurdu. Dışını çıkarsaydım şöyle.
Hiç eriseydi.
E, eriseydi biraz don ya Gamber.
İyi olurdu.
Şöyle parçalayayım bari.
Zaten ben yoğurdum gerçek.
Akşama bir çay yaparız değil mi Gamber'im? Zeytinle, peynirle.
Her şeyi konuşuyoruz.
<laughs> Bu arada arkadaşlar annemin hoşuna gitti. Balkonda oturuyor o da. Şöyle yapın. Bu erisin şöyle sıcağına.
Vallahi.
Bırakın beni bak, bırakacağım.
Düşünürüz.
Bak tam şu kızlar buradan geçmiş. Şöyle olsa.
Çık çık olur. Hayatını kısmı.
<laughs> Arkadaşlar annemin böyle Gamber ne diyor? Elim hamur olmasaydı videoyu onlara çevirseydim kamerayı. Annem korkar, az bir şeyden korkar arkadaşlar.
Yavaş. Ne anne?
Gamber çıkmış, Enes çıkmış, biz çarşıdaydık balkona. Neymiş de bir şey oldu sanmış, Enes aramış balkon şey evlerde. Hı?
İyi ki de almış Enes balkonda.
Ne?
Enes.
Niye lan?
Yoksa balkonu battıracağım.
Ha, yok la balkon Enes benim geldiğimde yaptı ki onu.
Yok, önceden yapmış. Burada ellerini yıkıyordu.
Olsun yapsın. Annesi sildi koydu tertemiz. Dur oğlum bir dakika.
Merdane.
Ben bunu işi yapayım. Ondan sonra güzelce açın. Kaşarla yapacağım da yapmama gerek yok ya. Kaşar koymayacağım Gamber. Gittin mi Gamber?
Hı.
Yanımda mısın ha?
Tamam.
Düz yap ya oğlum.
Ne anne?
Düz yap.
Düz mü yapayım? Tamam anam.
Dur lan ben geleyim.
Ha. Bu tereyağım da sağ olsun, Allah razı olsun. Rukiye ablam verdi. Canım ablam sağ olsun beni düşünür. Allah'ım da onu düşünsün. Tansiyonuna, şekerli hastası ya. Allah'ım şifa versin ona da. Şöyle bir yapma arkadaşlar. Böyle daha iyi olur belki. Kat kat oldu ya. Hı.
Önceden haşhaşlı yapıyordum ya arkadaşlar. Kaşarla, haşhaşla. Bu sefer de bu geldi aklıma. Malzemem olunca dur dedim bir de böyle deneyeyim. Bir de şöyle yapayım. Ondan sonra inşallah son. Bir de çay yaparız değil mi anneciğim?
Hı.
Annem de balkonda arkadaşlar bu arada. He diyor. Hı? Tamam. Şunu koy. Anlat bakalım Gambuş.
Vallahi ne anlatayım, aynı işte. Hastaneye gittik.
Hastane değil orası. Sağlık ocağına.
Sağlık ocağına gittik.
Sağlık ocağına gittik geldik, ilacını almadık ama. Unuttuk. Gayrı neyse yarın alalım.
Ya bu ne diyor anne?
Şittik ya böyle.
Allah diye katladım da nasıl açacaksın sen onu?
He. Şöyle açacağız işte. Kat kat olsun da güzel olsun. O zaman oldu mu daha iyi oluyor.
Aynen.
Ben bunu bir açayım arkadaşlar. Böyle yapın. Ondan sonracıma poğaçamı yapıp, yapınca fırına süreceğim zaman o zaman görüşelim. Evet canlarım, ben böyle yaptım açmalarımı. Bunlar açma arkadaşlar. Nasıl kabarmış da var ya. Şimdi bunun yumurtalarını da süreyim canlarım. Meyra gelmeden hazır olsun. Acaba yağ döktüm mü ki buna? Birazcık damlatayım ki ışılak düşsün. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar akşam ezanı okundu bizim burada. Aziz Allah, ilahe illallah, şefaat senden ya Resulallah.
Bu tarifi ben Ayşe'de gördüydüm arkadaşlar. Onun tarifine göre yaptım. Çok güzel oluyordu. Bir yedim, çok kokulu oluyordu. İnşallah güzel olur. Sanki biraz hamur kara gibi geldi gözüme. Kara görünüyor. Biraz sıkı oldu ama yine de aralıkları biraz sıka benziyor. Şurada susamım arkadaşlar. Çörek otumdan susamım. Şöyle süsleyeyim. Bakalım olacak mı? Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Evet can dostlarım. Şöyle göstereyim. Süreyim bunu da. yüz seksen dereceye ayarladım. Ya Allah, bismillah diyelim. Aslında demirini çıkarsam iyi olurdu. Şöyle bir bitsin bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle poğaçamın bir tepsisi pişti. Şöyle görüyorsunuz. Bu poğaçamı pişirdim ya canlarım. Sonra annem herhalde acıktı. Turşuyu görünce Sevil o turşu mu dedi. Can istedi galiba. Ben de ne yaptım? Annem bu pilavımı çok sever benim. Şuraya koyayım. Şehriye pilav yaptım bir de arkadaşlar. Çayla poğaça nasıl olsa yenir dedim. Şöyle şehriye pilav yaptım. Anacığım sever. Turşuyu görünce can istedi galiba. Bir de şehriye pilav yaptım canlarım.
Ya Allah bismillah. Gamber. Soframızı ser annem hadi. Bunu böyle öyle kaşıklayalım arkadaşlar. Nasıl olsa poğaçanın çayla poğaça içecek.
Sura mı serim anne?
Yani soframızı ser oğlum.
Anneannemin yanından buradan.
Yok o da burada.
Hangisini arıyor koçum?
Pembe pembe. Hı hı, onu he. Şöyle yapalım.
Bir sen yardım.
Bu arada Havva Ertaş ablam da gelmiş arkadaşlar. Hoş gelmiş. İzinde miydi artık? Yoksa hasta mıydı? Bir işi mi vardı bilmiyorum. Bayağıdır yazmıyordu. Bugün yazmış. Hoş geldin tekrardan ablam. Şunu da şöyle. Hümeyra. Gelir misin canım? Hümeyra da bu pilavı şey diyerekten sever arkadaşlar. Hamdi abimin pilavı diye sever o Hümeyra da.
Buyurun ben.
Evet canım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Canım. Anacığım sana pilav yaptı, Hamdi abinin pilavını.
Oo.
O baban anneannenin kızı. Dur anneanne.
Turşuyu görünce dayanamadım arkadaşlar. Hemen koyayım.
Hey vallahi esas şey de dayanamaz. Anneannen de dayanamaz Hümeyra. Sevil otur şunu dedi.
Aa.
Aslında ben poğaçayla çay yapacaktım da poğaça yaptım ya.
Ee, o poğaça yiyecek mi hepimiz?
Hey canım.
Hepsini.
Hepsini değil mi sizin, tövbe estağfurullah. Yine Hümeyra arkadaşlar hepsini diyor. Tut bakalım anneciğim şunu. Şunu ha, tut.
Yo yani Enes'in okuluna okuluna mı koyacağım diye.
Yo yo gayrı kermes işi bitti.
Genellikle annem bize böyle yapmaz arkadaşlar da.
Evet tez eder Hümeyra. Vallahi kalbimi kırdı.
Şaka şaka.
Hümeyra yoğurt da çıkart da yoğurt da koyalım kızım. Birer kase de yoğurt koyalım.
Bunun yanına yoğurt mu konulur anne?
Pilavın yanına yoğurt konulmaz mı?
Yo ben görmedim.
Daha poğaçamın biri de içinde arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. E, sofraya oturmadan. Oo maşallah.
Bu ne anne, bu mu yoğurt?
Şuna bir bakın arkadaşlar nasıl kubarmış.
Ben de doyamadım. Yalan dünyada.
Ne Hümüş? Onun biri turşu Hümeyra.
Bu mu yoğurt?
Derdimi ağladım.
Turşu olanını almışsın, gördüm.
Anneannem şey diyor, iyi müzik söylesene ben bir ağlasın diyor.
Allah. Anneannesi de ağlama hastası arkadaşlar. Şöyle
Kamberim boş boş dolanma aslanım.
Yok
Kuru kalabalık yapma.
kuru kalabalık istemiyoruz biz değil mi?
Sen niye ağladın?
Evet.
Bir sen niye
Sen ne yaptın yani? Şu kaşığı alın mı şu?
Allah ben de ne yapayım anne? Aynı çalıştım çalıştım geldim. Değişen bir şey yok.
gülemedim? Yalan dünyada derdimi ağladım.
Öyle kızım, yalan dünya gamberim dedi. Çalışacağım yalan dünya.
Yarime kalmadım.
Aynen öyle.
Susuz kedersiz.
Enes uyandı mı?
Hı. Uyandı uyandı.
Hı.
Sen ya.
Kamber soframızı götürdü zaten.
Götürdü he. O da bizim olsun.
Götürür mü ben de? Ben sofrasını götür.
Evet anne. Hı. Sevdiysen ama tüh görüyor musun?
Ana bilekliğim kopmuş kız. Tam bu da yerinde kopmuş ha.
Esaslı. Şu sularımızı da alayım. Sularımızı da yeni dolduk arkadaşlar. Yanlış anlamayın Gamber'im.
Götürüyorum yine ben.
Hadi anne hadi. Ben doldurtmuyorum. Gamber dolduruyor benden habersiz. Daha yeni doldurduk. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi getirdik. Sıcak Gamber'im bu arada dikkat. Ekmeksiz falan turşuyla kaşıklayacak. Yoğurt da var. Enes'im de daha yeni uykudan kalktı bu arada. Uykucu şirin. Bugün okula gitti ya, erken kalktı. Oldu o zaman arkadaşlar, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Yanım annem dikkatli sen de.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper like bekliyoruz. Çın çın gelin annemi sever.